Kendine Temettü YouTube kanalına hoş geldiniz. Araya bayram girdi, seyran girdi. Uzak kaldık tabii ki ama arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden tekrar analizlerimize, düşüncelerimize, yorumlarımıza, hisseler, hisselerle alakalı, borsayla alakalı, ekonomiyle alakalı, otomobillerle alakalı bütün detaylara başlıyoruz. Bugünkü hissemiz ya da ana konumuz dersek arkadaşlar sasa. Sasa ne durumda? Nereye kadar gidebilecek? Bu gümrük vergisi durumları Sasa'ya yarar mı yaramaz mı? Biraz da bunlardan bahsedeceğiz. Ama tek bir farklı arkadaşlar. Mesela önceden sadece Sasa'nın analizini yapar bırakırdık. Artık arkaya örneğin teknik analizini de koymayı düşündük. Ve bu videomuzda da bunu göreceksiniz. Hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Intromuz gelsin. Sasa yatırımcısı gerçekten çok mağdur oldu arkadaşlar. Sasa değil sadece. Sasa, Hektaş gibi şirketler, yani geçmişin en çok kazandıran şirketlerinden ikisi gerçekten şu dönemde büsbütün yeni yatırımcıları berbat etti. Enflasyonu, kaçan fırsatları ya da hani Sasa'ya ya da Hektaş'a yatırmak yerine altına, gümüşe yatırsa daha fazla kazanabileceği durumda Sasa'ya, Hektaş'a güvenerek burada da yatırımcı hata etti diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki e, borsa uzun bir serüven olduğu için, borsa uzun bir süreç olduğu için hala kendini e, şöyle söyleyelim, hala kendini bu sasa yükselir diye düşünenler de olabilir. Bunu da es geçmemek gerekiyor ama pek fazla güven var mı yok mu şimdiki videomuzda göreceğiz. E, çünkü detaylara baktığımız zaman pek de umudumuz yok gibi görünüyor. Peki bu kanıya, bu tanıya nereden vardık? Öncelikle arkadaşlar sasa iki bin yirmi iki Kasım ayından itibaren bugüne T L bazlı olarak yüzde altmış beş oranında düşüş yaşamış. Bakın T L bazlı Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana yüzde altmış beş düşüş yaşamış. Aynısı Hektaş için geçerli ama daha fazla kaybettirmiş mesela Hektaş. O da yüzde seksen beş oranında kaybettirmiş. Şimdi bu iki şirketi biz burada tutup da övmeye kalkarsak bizi gömerler. Her bakımdan gömerler. O yüzden çoğu yatırımcılara soruyorum. Benim en çok sevdiğim sasa yatırımcıları vardır mesela. Ee, bu kadar sabırlı bir yatırımcıyı başka hisselerde bulmak zordur. Yani sasa ile Hektaş yatırımcısı gerçekten sabırlı yatırımcılardır. Onlar bile yavaş yavaş çözülmeye başlamışlar. Ama şu duruma bir bakarsak Amerika Birleşik Devletleri Çin arasındaki gümrük vergisi tartışmaları, savaşı, ekonomik krizine bakarsak arkadaşlar sasa yani P T A fabrikası tam zamanında aktif edilmiş diyebiliriz. Kısa dönemde olmasa bile bu gümrük vergileri belirtildiği düzeylerde kaldığı sürece orta uzun vade dönemde Sasa'ya gerçekten yarayabileceğini düşünüyorum ben kendi adıma. Çünkü P T A tesisi tam da merkezi konumda bulunuyor.
Çin, Güney Asya, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki tedarik zinciri koparsa gerçekten bu Sasa'ya önemli ölçüde yarayacaktır. Çünkü Sasa polyester ve elyaf üreticiliğinde bölgenin tartışmasız tek lideri. Herkesin aklına takılan iki tane soru var arkadaşlar. Birinci soru, bu rekabetin ana amacı fiyat kırmak değil midir? Bence öyle. Çin, A B D'den ithal edilen ürünlere yüzde seksen dört oranında bir vergi getirdi bildiğiniz üzere. Ama Amerika Birleşik Devletleri öncesinde ne açıklamıştı? Çin'den ithal edilen ürünlere de yüzde yüz dört vergi getirmişti. Aralarındaki bu ekonomik savaştan çıkarlı olan taraf yüzde on gümrük vergisiyle arkadaşlar Türkiye olabilir. Ama bu durum uzun vadeli bir birliktelikten geçiyor. Türlü kısa vadeli düşünen yatırımcılar kesinlikle uzak dursunlar. Peki yatırımcı neden uzak durmalı? Hemen detaylara ve grafiklere geçersek arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında yani yılbaşından itibaren yüzde dokuz nokta elli sekiz oranında kaybettirmiş bu hisse. E son bir yıla bakıyoruz. Eksi yüzde yirmi yedi nokta on üç oranında kaybettirmiş. Haliyle bunun bir de enflasyonu var. Yani son bir yılda yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz oranında kaybettiriyor ama yüzde kırk beş, yüzde elli oranında bir enflasyon kaybı var bunun. Çünkü paran reel olarak değer kaybediyor. Bunu da eklersen zaten yüzde seksenlere çıkıyor bu durum. E haliyle senin yüz liran seksen lirasını kaybetmiş oluyorsun. yüzde seksenini kaybetmiş oluyorsun. E bu durumda tabii ki de, e, yatırımcılar bezmiş durumda. Yatırımcı çünkü altına, gümüşe veya herhangi bir değerli madene, fona, e, bunun dışında vadeli mevduata falan yatırım yapmış olsaydı daha fazla getiri kazanacaktı. Hatta parasını korumuş bile olabilecekti kazançlarıyla. Teknik analizden önce son olarak da bir karnesine bakarsak mesela karlılık altı üzerinden sıfır. Büyüme altı üzerinden sıfır. Borçluluk altı üzerinden bir ve sadece finansal borçluluk yüzde ellinin altında olduğu için. Bunun dışında herhangi bir beis yok. Herhangi bir olumlu bir durum yok. Ben şimdi size nasıl söyleyeyim, Sasa'ya yatırım yapmaya devam edelim. Sasa ileride daha çok zengin edecek bizi veya eskisi zengin ettiklerini daha çok katlayarak zengin edecek diye söyleyebilir miyim? Söyleyemem. Geri alım programına baktığımız zaman arkadaşlar, e, bu kadar düşüşe rağmen patronun hala geri alım politikasında payı olmasına rağmen açıkladığı en son geri alım payını yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört yılında sekiz milyon adetle yapmış. Ve fiyatı da dört seksen dokuzmuş. Şu an fiyatına bakıyoruz üç nokta altmış sekiz lira. Kimse kusura bakmasın, patronun bile almadığı yerde geri alım programında dahil olduğu ama almadığı yerde yatırımcıya ben al diyemem.
Bundan mütevellit arkadaşlar. Şimdi biraz da teknik analize geçelim. Ardından da kapanış yapmak için tekrar buradayız. Gelsin teknik analizimiz.
Bugünkü analiz kapanışını Sasa ile yapalım. Sasacılar gerçekten artık dişmiş kalmadı arkadaşlar. Ben de Sasa grafiğini her açtığımda yaptığım tek şey şu. Şuradaki çizgiyi şöyle uzatmak oluyor. Ve şu turkuazların yanına bir turkuaz daha eklemek oluyor. Yani en azından e, şey dahilinde, kurallar dahilinde mi düşüyor dersiniz? Ne dersiniz? Burada kar marjı bırakmadan sıkıştıra sıkıştıra bu arkadaşı da alan bırakmadılar. Şunu şöyle yapıyorum. Bakınız sizin karşınızda burada turkuaz yapalım. Şimdi E, alan kalmadı. Yani burada sıkışa sıkışa bu fiyat hareketi artık nereye kadar gidecekler? Bir şey kalmadı. Burada artık doldurulacak, doldurulacak bir alan kalmadı. E, güncel seviyeleri belirteceğim ben yine burada. E, şöyle dört bandı, yani iki yüz günlük hareketli ortalamayla bu birleşiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle iki yüz günlük hareketli ortalama geliyor fiyatı. Burada dört bandında, dört on bandında yine bunu burada yakalayacak. Şunu da şöyle uzatıyoruz. <clears throat> Aşağı gelişlerle de yine şu teğet boyunca düşmeye devam ettiği için arkadaşlar bu güncel seviyeler yine üç otuz bandı diyoruz. Yani bakın Sasa'yı ezelden beridir bu grafikten takip ediyoruz arkadaşlar. E, sıkıştıra sıkıştıra bakalım ne olacak. Yani üç otuz aşağıda, dört bandı da yukarıda, dört elli bandı hala geçerli. Yatayda şöyle kırılırsa e, o zaman bakacağız. altı kırk sekize kadar da bunlar tabii ki e, insanların görmeye beklediği rakamlar artık Sasa'da. Sasa tayfası bile bıktı yani Sasa'dan e, vazgeçenler çok. Onu da söyleyeyim, kulağıma da geliyor. E, Nereye kadar gidecek bakacağız ama fazla da bir zamanı kalmadı artık, Sasa'nın çok sıkıştı diyelim. E, Bunu da böyle güncellemiş olalım arkadaşlar. Yani üç otuz aşağıda, üç doksanda yukarıda diyelim. E, Şimdilik Sasa'yı da bitirelim.
E gördüğünüz gibi Sasa'nın teknik analizi de bu şekildeydi arkadaşlar. E, eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.